Alalım dönelim. Bu ne lan?
Biz şimdi kahvaltımızı yaptık, çıktık. Abim,
Evet.
Merhabalar. Yeğenim, kardeşim ve yengeciğim, mukaddesciğim. Nereye gidiyoruz? Daha karar verdik. Şirince'ye mi gidiyoruz?
Şirince, evet, meşhur
Evet, bugün meşhur şarapların yapıldığı yere gidiyoruz, Şirince'ye. Şu an evet Selçuk tarafında.
Selçuk'ta.
Şimdi henüz evden çıktık. Şu an bizim hemen aşağıdayız. Çarşıda Özveren'in. Hava çok güzel. Tam gezmelik bir hava. Çok bunaltıcı bir sıcak yok henüz. Burada da gördüğünüz gibi insanlar bisiklet yapıyor. Şöyle. Şöyle biraz etrafı göstereyim size. Küçük küçük mağazalar var böyle. Evet, tam merkez.
Şurada meydan var, gör.
Meydan belediye binası mıydı?
Evet, yani belediye değil de burası bir
Ya. Okey. Burası böyle meydan, çok güzel bir kafe var burada. Akşamları güzel oluyor oturması. Burası açık mı acaba bu kafe?
yok ya, belki bugünlerde açılmış olabilir. Aa, gel. Şey de açıldı ha.
Ne?
Şey,
Aa, oraya geleceğiz zaten bir gün. Şurası çok güzel can balık. O size bahsetmiştim. Bir gün inşallah orada bir yemek yeriz.
It was something in the air tonight. It was something in the air tonight. I get nervous when you get closer. I feel it taking over you. And then you leave me speechless. I told you if you dance in the blizzard. So keep on dancing when you are under the weather. So keep on
Evet, şimdi Efes'e doğru gidiyoruz ama içeriği gezmeyeceğiz bugün. Çünkü bugün vaktimiz çok yok. Şirince'yi gezeceğimiz için sadece Efes'in önünden bir geçeceğiz. Başka gün artık vakit olursa geleceğiz. Ne diyecektim? Bir şey diyecektim, unuttum ya.
Şey Meryem Ana mı? Meryem Ana'ya.
Ha, bir de Meryem Ana var hemen. O da çok yakın.
Aa. Yedi uyuyanlar.
Yedi Uyan'da. Ben oraya gitmedim ama.
Seven Sleepers mı? Gidelim.
<laughs> Seven Sleepers. Oraya gitmedim hiç gerçekten ben.
Gidelim.
Meryem Ana'ya falan gittim ama
Dönüşte geliriz olmazsa.
Ben de gidiyorum.
olabilir.
Tamam.
Siz kızlar gittiniz mi
Bura Allah'a gidiyor gibi.
Ben gittim.
oraya?
Şu toprakların girdiği
Biz gittik.
Hı?
mağara değil mi?
Hı.
Okey.
Burası tek yok.
Şaltı biliyor musun?
Bir daha Türkiye'ye geldiğimizde.
Evet, yine varmış.
Alışveriş merkezleri.
Evet, şurada alışveriş yerleri var. İleride de ana kapı var. Orada ödeme yapıp içeriye giriyorsunuz ve tarihi Efes Tiyatrosu'nu gezebiliyorsunuz.
Antik tiyatrosu, antik tiyatro.
Antik tiyatro.
Şu heykelleri çek bak.
Şöyle bakın.
Çok sağlam bu.
Şöyle. Bu şekilde.
Yakınlaştırsana heykelleri.
Yiyor çek şeyde çok vardır böyle şeyler zaten.
Ha, ha, ha. Ha.
Abim ne yaptı?
Aslanım benim.
Şov mu yaptı anne?
<laughs> Şov yaptı. <laughs>
İyi iyi bak turist otobüsleri gelmiş.
Faytonu çek. Bak şurada fayton var. Abla.
Nerede?
Bak şurası karşıda faytonlar var.
Evet. Ama ben bunlara üzülüyorum ya. İstanbul'da Büyükada'da yasaklamışlar.
Yasakladılar onu.
Şöyle faytonlar.
Bence de yasaklanmalı zaten.
Acaba nasıl?
Bunlarla da demek ki hala burada gezilebiliyor işte.
Yani. Hala.
Evet ya, biz gezdik gezdik bu yedi uyanları. Çünkü Selçuk'tan sonra zaten burayı gezmiştik, bu mağaraları.
Hı hı.
Evet, evler güzelmiş.
Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Hep aynı şey. Kaç yaptın yine?
Çok güzel bir kafeymiş ama masalarını falan kurmamışlar, baksana.
Vay be.
Yorgo'nun mahzeni.
Ha.
Şarap evleri. Adı gibi şirin bir yer işte. Merhaba. Çok güzel hediyelik eşyalar satılıyor böyle.
Ne güzel ya.
Bebekleri. <laughs> Evet, hava da güzel.
Hava da çok güzel.
<clears throat> Pampas çiçekleri. Renk renk.
Ay şunların güzelliğine bak güzel.
Hı hı, çok güzel.
Alalım mı?
Alalım.
Eğer giderken götürürsen.
Sabunlar çeşit çeşit. Değil mi? Ne kadar şirin.
Şahane ya. Adı üstünde şirin. Kafelerin masasını buraya atmışlar.
Aa evet. Bak sonra gelip bir şeyler içebiliriz burada.
Uygulama.
Arkaya güzel gölge yapmışlar.
Ha.
Evet. Çok güzel.
Aşağıya da iniliyor. Oradan parka iniliyor zaten.
Hmm.
Otopark.
Evet, oradan çıkılabiliyor, doğru.
Bunun aydınlanmaya çalışıyorum yani.
Şurada bir restoran. Artemis Restoran.
Bak Antalya'da gittiğimiz çok güzel bir yer vardı. Tarihi bir yer.
Ay, yalnız çok insan var burada.
Şu an ne diye geçtiğini hiç hatırlamıyorum ama A ile başlıyordu.
Biraz kenara.
Asos. Asos, aynen Asos. Çok güzel ya.
Bir de burada Dibek kahveci vardı. Hatırlıyor musun? Kahve içmiştik.
Bekliyoruz. Ben hazırlıyorum senin korneti.
Yok abi yok ya.
Alayım gel hemen sana bir tane.
Ne?
Sıcakladıysan dur.
Öyle mi? Tamam.
Hı hı, gel.
Gel.
Hadi.
Abi tamamdır.
Gel alayım. Kızlar istiyor mu? Tamam. Merhaba, kolay gelsin.
Şimdi
Sıcak sıcak kornetle.
Artık güzel bir dondurma verelim.
alır aynen. Aromalar orada ne var abi 4 tane? Çikolata.
Limon,
Ha?
karadut, kakao ve sade var. Hadi bakalım gel yakışıklı.
Şu abi yok.
Hadi. <laughs> Hadi başlasın maraton.
Abi bak şunu tutacağım, ne yapacaksın?
Aa, olmaz öyle.
Tamam o zaman bekle, normal almaya çalışıyorum.
<laughs> Hadi yaparsın Toprak. <laughs> Kornet düştü yere.
Tamam.
Hadi gene bir daha atayım.
Tamam deneyelim.
<laughs>
Ya gerçekten.
Hadi yaparsın, hadi.
Ya dondurmayı elimde yiyecek.
Hadi.
Bir.
Abi dur.
<laughs>
Düşecek ama yine. He tamam.
Ye.
Ya bunu niye yiyeyim bak?
Ice cream. Buyurun arkadaşlar, hoş geldiniz. Dondurma. Abi hoş geldiniz, buyurun.
O sana az geldi. Yiyeyim mi bunu lan?
Ye.
İyi de ben bir dakika dur.
Tut külahını.
Ah!
Yeter mi?
Abi dur dur tamam.
Onu bize ver.
Oynattı ya beni.
Olayım abi.
O az gelir.
Babam da beni çekiyor aşağı.
Neyle olacak senin dondurma?
<laughs>
Abi benim şu İtalyan karameli, siz ikiniz başka bir de orada neler vardı?
Başka? Limon, karadut, sade. Abi çikolata.
Karadut var bir de.
Karadut.
İki top yeter ya bana.
Evet, kornet yeni sıcak.
Bir de şu sıcak şey kornetten alayım ben.
Tut sıkı.
Hop.
Fıstıklı yok, kalmadı. Çilek var, kavun var, limon var, karadut var, çikolata var.
Yakalayan oluyor mu hiç? Vallahi mı?
Nihayet aldın mı?
Ha, aldım.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler.
Köye bak köye, çek tam karşısında.
Ay evet. Asıl köy yukarıda.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba prenses, dondurma ister misin?
Kaktüsler çok tatlı.
Burada her yerde şarap evleri var arkadaşlar. Arzu ederseniz girip şarap deneyebiliyorsunuz. Kızlar da burada oturmuş bizi bekliyorlar. Hello. <laughs> Yoruldunuz mu?
Yorulmadık burası.
Siz ne yaptınız?
Vallahi biz de burası çok güzel, tadını çıkaralım dedik.
Değil mi? Bu kavak ağacı mı?
Bak şu kavak ağacı ama herhalde yabani kavak ağacı ya da kavağa benziyor. Bak ay bak kavukluklar var. Yabani kavak ağaçları böyle olur.
Kavağın gölgesinde oturuyorsunuz yani.
Şu incir ağacı onun <laughs> tanıtımı.
İncir ağacı, evet. Abimle toprakta geliyor.
Eskiden Rumların yaşadığı bir köydeyiz şu an ve tabii eskiden Rumlar yaşıyormuş ve bütün yaşanmışlıklarını bırakıp gitmişler.
Değil mi? Rumlar yaşıyormuş önce. Evet.
Evler, yapılar.
Evler yukarıda çok hoş ya.
Sadece Rumlar yok işte.
Evler yukarıda çok hoş, evet.
Her şeyleri duruyor buralarda.
Hoş geldiniz. Şarapların tatlarına bakabiliyorsunuz.
Kilise yoluymuş burası.
Ha?
Kilise yolu. Yukarıdaymış kilise.
Kiliseye doğru gidiyor yani.
Bence insanlar denize falan gittiği zaman Mahzeni de gezebilirsiniz.
Evet.
Çok güzel şaraplarımız da var. İkram edebiliriz.
Teşekkürler.
Meyveli şaraplarımızdan ikram ediyoruz.
Bunda kahve. Dibek kahvesi. Gel bakarız daha. Şimdi şuradan da şöyle güzelce köy evlerini bir çekeyim. Buradan görüntü muhteşem.
Boydan da çekeyim mi? Bir bak.
Evet, burası da kilise. Bu da kilisenin havuzu. Burada insanlar dilek dileyip para atıyorlar.
İtalya'da da böyle
Vardır. Evet, var var. Herkes orada böyle çok büyük bir havuz var.
Değil mi?
Orası şey çeşmesi ya.
Baba Eymen mi?
Yok çakmağım yok. Yok oğlum çakmağım. Özcan da Özcan. Özcan. Dilek mi bu?
Evet, şöyle tarihi bir kilise. Burada da böyle dilek dileyip mum yakıyorsunuz. Bir tane <clears throat> dileyelim.
At tepmişti sanki ya.
Eşek tepti.
Eşek mi?
<laughs> Ay, sanki böyle bir şey yapıyor yani.
Şov.
Şov değil, bir şey anlatmak ister gibi ayağını böyle kaldırıyor. Fark ettin mi sevdi?
Belki iletişim dili...
Evet ya, iletişim kuruyor yani resmen.
Telefon numarası var. Tur attırabiliyor musun?
Çok tatlı.
Baba atlar aslında çok asil hayvan ha.
Çiçekler çok tatlı olmuş. Oh oh, çaylara bak, muhteşem.
Mantar da... Bizim?
Tuvaleti vardı.
Şimdi buraya geldik. Dibek kahvesi içeceğiz. Kumda kahve yani.
Oo, ortancalara bak.
Çok tatlı.
Abi biz büyütemedik bundan bir tane ya.
Büyüteceğim inşallah, merak etme.
Evet, şöyle bir manzaraya karşı güzel birer kahvemizi içelim. Ondan sonra devam.
Tamam ya.
Evet, şaraplar Kaplankaya'da. Çikolata, ananas, yaban mersini, kızılcık, yeşil elma burada. Denemek isterseniz ikram ediyoruz efendim. İyi gezmeler. Çektiğiniz fotoğraflar kadar güzel şaraplarım var. Denemek isterseniz ikram ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi biz eve geldik. Annem mangalı yakmış.
Kim? Ha, Güven mi? Ben de diyorum şimdi Güven gelseydi.
Güven değil. Güven değil.
Ha.
Videoya çekiyorum.
Ha.
Etleri atmış, pişiriyor. İyi rüzgar durmuş.
Durdu durdu kuzularım, hadi.
İyi hadi valla.
Şansınıza vallahi. Bunu niye ben takıyorum ki hala?
Ellerine sağlık anne. Evet, nerede? Ha, pazara gitti.
<laughs> Pazara gittim ya.
Evet.
Geldim öyle kaldı.
Şurada Adana var.
Hı hı.
İzmir köfte, kasap köfte. Şurada pirzola var işte, şiş falan. Biberler közlenmiş.
Güvenim, senin olmadığın yerde ben varım. Hadi. Kızımı perişan etmem ben.
Evet, hep Güven yapıyordu bu mangal işini ama bu sene artık annem devraldı maalesef.
Çocuklarımı çilek. He.
Rüzgar afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Beğendin mi? Hı? Evet.
Biraz sert mi?
Yok yok.
Birazcık sert, birazcık da yumuşak.
Aa, iyi, yumuşak olsun.
Olsun, güzel oldu.
Yumuşak olması güzel.
Ama bazen de yapışıyor.
Ay çiğneyeceksin canım.
Şöyle şuraya çok güzel bir sofra kurduk. Burada ailece yiyeceğiz hepimiz. Şöyle evi dışarıdan da göstereyim.
Biberleri.
Evet, burası evin arkaya bakan kısmı. Bu şekilde. Böyle bir de arkada arka bahçemiz var. Onu daha sonra size çekeceğim.
Ve
Bahçeyi ayrı çekeceğim.
bizim tontişimiz de var.
Evet, ve Rüzgar'ın tontişi var.
Adını tontiş mi koydun?
Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Yeah.
Şimdi abimleri gönderdik. Onlar İzmir'e döndüler. Biz de Burcu'yla böyle sahile indik. Bakın. Artık güneş batımına az kaldı. Saat kaç şu anda? Bakın arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Burcu resim çek. Biraz güneş battı ama kaçırdık. Şöyle sandalyelerimizi getirdik. Burada oturacağız. Zaten kimse yok. Kimsecikler. Çok az insan var şurada yürüyen. Muhteşem bir hava. Birazcık esiyor diye üstümüze kapşonlu aldık. Ama soğuk değil yani. Şurada da küçük bir bar var. Orada oturanlar var, yürüyenler. Şurada yazlıklar. Böyle. Burcu da burada selfie yapıyor. <laughs> Henüz denize giremedik ama umarım gireceğiz en kısa zamanda.
Evet.
Hava biraz daha iyi olursa, şimdi biraz serin, o yüzden bunları giydik. Çok güzel bir gün geçirdik. Şirince'deydik hep birlikte. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.